Bir gelişmeyle başlıyoruz. Eski spordan sorumlu Devlet Bakanı Mehmet Ali Yılmaz evinde ölü bulundu. Detaylar Alihan Tok'ta. Alihan, var mı ölüm sebebine ilişkin bir bilgilendirme şu an elimizde?
Evet Dilek Gül, ölüm sebebine ilişkin şu anlık elimizde bir bilgilendirme yok. Eski spordan sorumlu Devlet Bakanı Mehmet Ali Yılmaz kızı tarafından Beşiktaş'taki evinde ölü bulundu. 19. dönem Trabzon Milletvekilliği ile spordan sorumlu Devlet Bakanlığı yapmıştı ve bir dönemde Trabzonspor Kulübü'nün de başkanlığını yürütmüştü Mehmet Ali Yılmaz ve kızı tarafından evinde ölü bulundu. 75 yaşındaydı Mehmet Ali Yılmaz, inşaat mühendisi, iş adamı ve medya patronluğu yapmıştı. Trabzonspor'da bir dönem kulüp başkanlığı yaptı Mehmet Ali Yılmaz ve 1991 genel seçimlerinde Demokratik Yol Partisi'nden 19. dönem Trabzon Milletvekili seçildi ve 91-95 yılları arasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasama çalışmalarına katıldı ve 49. ve 50. hükümette spordan sorumlu devlet bakanı olarak görev almıştı. Evli ve 5 çocuk babası Mehmet Ali Yılmaz Beşiktaş'taki evinde kızı tarafından ölü bulundu. Ki İnşaat Fakültesi mezunuydu aslında. Beşiktaş'ta yaşıyordu. 75 yaşındaydı. Trabzonspor'un bir süre başkanlığını yaptı. Daha sonra Demokratik Yol Partisi'nden de siyasete girdi 1991 yılında. Trabzon milletvekilliğini yaptı. 91-95 yılları arasında da 4 sene Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasama çalışmalarına katıldı. 49. ve 50. hükümette spordan sorumlu devlet bakanı olarak yer aldı. 1948 Trabzon Of doğumluydu Mehmet Ali Yılmaz. 75 yaşında hayatını kaybetti. Tabii ki ölüm sebebi araştırılacak. Orada evinde ölü bulundu kızı tarafından. Ölüm sebebi araştırılacak. Bir hastalığı var mıydı? Daha önce bir tedavi görüyor muydu? Tüm bunlar araştırılacak. Daha sonra ölüm sebebi belli olacak. Şimdilik sıcak gelişme bu şekilde. Yani sadece kızı tarafından evinde ölü bulunduğunu biliyoruz. Ki bakanlığı döneminde aslında birçok yenilik de getirmişti Trabzonspor Başkanlığı iken, aynı zamanda spordan sorumlu devlet bakanı iken Türkiye Futbol Federasyonu'na özellik getirmişti Mehmet Ali Yılmaz. Futbolda havuz sistemini düzenleyen kişiydi ve Trabzonspor'a da tesislerini kazandıran Trabzonspor camiası içinde önemli bir isimdi. Aynı zamanda Türkiye Futbol Federasyonu'nda da kendi döneminde kattığı yeniliklerle önemli bir isimdi Mehmet Ali Yılmaz. Ne yazık ki 75 yaşında hayatını kaybetti. Tüm bu gelişmeler ışığında tabii ki hem evinde hem de kendisi Ailesiyle beraber ekipler orada incelemelerini başlatacak. Ölüm sebebi de belli olacak. 75 yaşındaki Mehmet Ali Yılmaz'ın ölüm sebebi belli olduktan sonra da tabii ki tüm bunlar aydınlığa kavuşacak. Şimdilik sadece evinde, Beşiktaş'ta yaşadığı evinde 5 çocuk babası eski spordan sorumlu Devlet Bakanı Mehmet Ali Yılmaz'ın hayatını kaybettiğini ve onu da kızının ne yazık ki cansız bedenini kızının bulduğunu biliyoruz. Bir dönemde zaten söylediğimiz gibi de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasama çalışmalarına katılmıştı ve 5 dönemde bu yasama çalışmalarını yürüttü Mehmet Ali Yılmaz ki Trabzonspor'un da efsanevi başkanıydı.
Evet.
Ne yazık ki hayatını kaybetti. Şimdilik bilgiler elimizde bu kadar Dilek Gül.
Evet. Ali.